Başladı, evet. Evet arkadaşlar. Bu videomuzda buna devam ediyoruz işte. Şimdi şeydeyiz. Adını unuttum. Koca ev. Ben tipimi böyle yaptım. Açılmış o şeyler. Eski tipim buydu. Yeni tipim bu. Ama ben böyle devam etmek istiyorum. Neyse, koca eve gidelim. Merhaba Berran. Sanırım mor balın nereden geldiğine dair bir ipucum var. 8 yıl önce gizemli ve güçlü bir eser hakkında bla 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 bla. Aynen kanka, hadi hadi. Tamam, tüm bu karmaşa çekirdekle bağlantılı, onu kraliçe. Ben mor ayı her gün. Tamam. Tamam. Gidelim. Aa, ne oldu lan bana? Ne lan? Ne lan? Diye gittim. Aynen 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 aynen. Ama ilk öncelikle seçenekler. Şunu da. Şimdi ilk öncelikle en kolayı kurtarmam lazım. Lan. Oha. Hayır. Ah. Lan bir salın. Oğlum. Hayır. Ah. Şuradan can almam lazım. Öleceğim yoksa. Şöyle, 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 tamamdır. Gazoz kapağını aldım. Ama benim bir fikrim var. Düştü mü o? Bunlar bana hiç dokunmadan. Heh. Tamam, onlar bana hiç dokunmadı. Ben de hemen aldım. Hiç dokunmadı canım iki. Hadi. Şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. Şuradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Böyle. Şöyle ve al şunu. Ver onu. Şimdi ben senin gününü göstermez miyim? Hemen o kadar uğraştırdın lan. Ölüyordum lan ben. Adam ol lan. Özgür bıraktın Junior. Tamam. Şimdi Şuradaki şahısı kurtaracağız. Şahıs, maız, dinleme, ız. Lan. Lan. Böyle, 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 böyle tamamdır. Şöyle. Şöyle, şöyle. Buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Aa, çıkartmalar. Bir dakika, burada kaç sandık var? 2 mi? Nasıl 2 sandık var? Yani 2 sandık mı? Nasıl lan? Sandık neredeydi? Bir tanesini biliyorum. Sandık neredeydi? Ha, hatırladım, hatırladım. Boss'un oradaydı, hatırladım ben. Bunu nasıl alacağım ben? Bu tamam. Şöyle. Tamam. Buradan buraya. Tamamdır. Şimdi en yakınım bura. Oyun oynamayı severim ben de. Şöyle. Bir dakika. Şöyle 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 şöyle. Böyle. Ah be. Oğlum. Bir dakika, ben bunu yapıp geliyorum. Olmuyor. Ben bunu en son yapacağım. Çünkü yapamıyorum arkadaş. Başka nerede var? Tamam. Üst kat. Üst kata gidiyorum. Üst kat çok kolay. Lay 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 lay. Bak şöyle. Taktik yapacağım. Ah be, şeyi alacaktım direkt. Oradan sandığı alacaktım da ben uçakta çok kötüyüm. Ne yapacağım? Ben uçakta çok kötüyüm. Uçakta aşırı berbatım. Koca evdeki şeyler nerede? Sticker. Biri orada, biri orada. Aa, ben bilmiyorum. Abi ben bilmiyorum. Oğlum ben bilmiyorum ki. Ben onları bilmiyordum. Hesaba katmadım onları lan ben. Oha, ben onları bilmiyordum. Onları ben bilmiyordum. Onları ben bilmiyordum. Anahtarı aldım.
Şöyle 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 şöyle. Bu yere mi gidiyor? Ya abi boş ver ya. Şunu direkt hemen alacağım bakın. İzleyin. Abinizi izleyin öğrenin. Oradaki sandığı alacağım. Alacağım alacağım. Alacağım alacağım. Alacağım alacağım. Alacağım Allah'a. Alacağım Allah'a. Ve geldim. Şuraya hop hop atladım. Kolay yol. Kolay yol aga. Kolay yol aga. Ama o kolay yol şimdi bitti. Bakın orada. Anam hayır. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Hatta boş verin ya. Arkadaşlar sandıkları başka bir bölüm. Ben şeyi kapatacağım. Nerede seçenekler? Nerede lan? Verimi oynayın oğlum. Hiç bunda oynayacağım. Onu da kapat. Tamamdır. Ya böyle de görebiliyorum ben. Aslında görünmez ben ama biliyorum. Abiniz biliyor kardeş. Ben hemen geleceğim. Yani geleceğim derken YouTube'dan şeylere bakacağım. Bu sandık ve stickerlar nerede? <laughs> Tamam şimdi hatırladım arkadaşlar. YouTube'dan bakmadım kesinlikle. Bakın gerçekten YouTube'dan bakmayın. Bakmadım arkadaşlar. İnanın bana. Şimdi nerede adam vardı? Arkadaş ya böyle bir şey yok. Şuraya atla. Evet haydi. Anahtar nerede? Anahtar nerede? Anahtar nerede? Burada mı anahtar? Yok, anahtar nerede? Oğlum anahtar. Oğlum anahtar. Aa burada.
Başka kim var? Aa, burada. Şuradan şöyle, şuradan şöyle şöyle şöyle. Buradan böyle böyle böyle. Şuradan şöyle şöyle şöyle. Şuraya. Şuraya. Buraya. Şuraya. Hop. Tamam, buraları açtık. Şimdi bunun anahtarı nerede? Çok kolay. Buraya da bir bakın. Sonra bir baktınız timsah. Timsahın ağzına girdiniz böyle. Şöyle şöyle. Şöyle böyle. Tamam mı? Sonra bak burada böyle bir işaret var. Böyle yapsam olmaz. Böyle yapsam olmaz. O zaman böyle. Sonra böyle. Bakın. Renkleri farklı olanlar, kapalı olanlar biraz daha onlar yapmışsınız. Açıkları olan no. Onlardan canım gitmiyor. Tamam, artık anahtarını aldık bunun. Kaç kişi kurtardım? 4 kişi. Ya başka nerede vardı? Lan ben koca evi komple unuttum ya. Ben koca ev açıldığı gibi yaptım ha. Eskiden. Şimdi nerede vardı? Ben onları unuttum ya. Bak stickerları hatırladım. Videoya bakacaktım. Videolardan bakacaktım. Sonra hatırladım. Aklıma geldi. Vallahi lan. Tamam mı? Buraya gel. Aslında bunun taktiği var. Bakın taktik göstereceğim. Sticker almak için. Ah. Hop. Buradan. Bunu yapabiliyorsunuzdur. Umarım. Sonra burada. Bir burada. Tamam mı? İkinci ya, bir dakika. Ha doğru bu. Bir dakika, 5 mi? Evet 5. Bu da sonuncu kurtaracağım. Ondan sonra stickerlar ve sandığı alacağım. Ben sandığı alırım. Çok yani inat yapacağım ben ya. Bir zamanlar bitirdik.
Şuradan hop hop. Hayır. Arkadaş bu ne ya? Abone olun. Gerçekten abone olun. İhtiyacım var. 35 tane falan videom var. 5 dakikasını izliyorsunuz. Lan! Kardeşim bu ne ya? Bunu kurtarmasam yapamayacağım. Ya ben iyi ki de bunu kurtardım eskiden ya. Bak var. Ben ne yaptım? Ya orada durdum ben ya. Ben anahtarını alacağım. Geleceğim. Yes be, buraya geçtim yes. Arkadaşlar yaptım. Aldım. Yuhu. Yes be. Yes. Brrr, şimdi dup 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 dup. Yes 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 yes. Şimdi sticker'ı alacağım. Burada da sticker var. Burasını o kadar şey yapmışlar yani. Boşuna mı? Anam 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 tutundum. Tutundum, peyniri tutundum. Şuradan çıktım. Tamam. İnmem lazım çünkü burası ince bir yer. Şu bakış, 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 bakış. Bakmam lazım. Neredeydi? Orada. Bak girdi. Daha demin gel. Daha demin. İşte bu be. Aldım aldım aldım. Vallahi aldım. Öbürü neredeydi lan? Nerede vardı? İki tane mi aldım ben? Ha, öbürünü de hatırladım. Tamam biliyorum ya. Aga biliyoruz. Ya şuradan şöyle sandığı alacağım. Hatta dur şöyle. Tamam. Çok güzel ya. Çok ana. Akılsızım ben. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Yine uçakla bir yere gitmemiz lazım. Uhu, uhu. Uçak lazım, uçak lazım. Uçak uçak uçmak lazım. Uçak lazım, uçak lazım. Vallahi uçak lazım, vallahi de uçak lazım.
Şuradan. Evet, evet. Lan! Lan! Nasıl? Ağlarım he. Şimdi oturacağım ağlayacağım bildiğiniz ya abi. Oturacağım ağlayacağım ya. Oğlum. Ne yaptım ben ya? Bırakmalıydım. Ne yaptım ben? Son sticker oradaydı. İnsanlara rezil olduk. Rezil olduk baba. Abi var ya harbiden. Lan, oğlum. Bu en uzun oldu. Koca ev. Ben bunu bir de şey yapmalıyım. Daha. Sandığı alacağım. Sandık gelecek kimden sana. Tamam bak burada bırakacaksınız işte. Yoksa aldım vallahi. Vallahi aldım. Aldım, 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 aldım. Ben de uçağı güzel sürüyormuşum he aslında. Daha demin yani hiç denemedim bildiğin. Güzel yapmadım. Abi biz birazcık baba proyuz ya. Ana hesabım da gösteririm belki. Belki, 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 belki. Anan, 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 anan. Abi yok artık ya. Yok artık ya. Yok yok böyle bir şey yok. Lan oğlum. Oha onu nasıl tuttum? Uçak burada. Binebiliyor mu? Oha! Daha demin ne oldu gördünüz mü? Daha demin ne oldu? Ben şeye gittim lan. Canım gitti he. Canım gitti. Daha demin nasıl oldu ya? Küçük halimde şeye değilim. Tamamdır. Ama bak şuradan.
Yaptım. Gizli çıkartma bulundu. Şimdi gidiyoruz boss'a. Hemen. Oo. Koşuyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz, koşuyoruz. Koşarken yürüyoruz. Yürürken yürüyoruz. Ben nasıl salakım? Ben ne kadar salakım ya. Ben çok salağım ya. Lan! Ya ben ne yaptım ya? Çıkartmayı, buradaki çıkartmayı ben alırken bir şey yapmadım. O da burayı açmadım. Açacağım dedim bir de. Aa! Ne oldu daha demin? Bekle, taktik taktik. Gördün mü taktiği? Bak. Bak var ya, harbiden onu açtım. Açtım. Bas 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 bas. Hayır hayır, girme girme girme. Can almam lazım. Para toplayacaktım değil mi ben? Ya parayı hemen toplarım. 150 para. Buranınki 150 para. Bak böyle dolaşıp ses çıkartacaksınız. Bir de buradaki sandığı alacağım. O sandık çok kolay arkadaşlar. Alması bayağı kolay. 20 dakika oldu var ya. Ben videoyu yok, hatta parmak şıklı açacağım ya ben. Bak bunu şöyle, tamam mı? Şimdi bu size böyle ağzına atacak. Bekle, bu değil. Birazdan yapar kesin. Bak şimdi ne yapacak? Bak burada vurmanız lazım. Ben vuramadım. O öyle yaptığında vuracaksınız işte. Yoksa olmaz. 3 kez yapacaksınız. 3. Bak atla atla lütfen lütfen. Heh, bak gördünüz mü, vurdum. Ama onu yaparken canınız gidecek tabii ki de. Çünkü o ağzıyla ısırıyor ya sizi. O yüzden. Baksana ben orada değilim, ben orada değilim, ben orada değilim. Koş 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 can. Ben içeri atlasam ne olur lan? Ha, oha! Gidiyordum. Al. Tamam, son bu. Son canım yetiyor.
Enayi, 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 enayi. Enayi. Ben öleceğim, hayır. Öldüm, hayır. 9 tane var lan, oha. Enayi, enayi. Hadi at artık ya, videoyu bitirmek istiyorum. Abi bunu niye yapıyorsun bana? Gıcıklığına mı yapıyorsun? Ben orada değilim ki. Ben buradayım. Ana, evet ben orada değilim ben. Orada. Tamam hadi hadi. İşte bu. Vurdum be. Oğlum çok çok çok. Bam bam bım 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 bam bam bım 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 bım. Birazdan onu alacağım. Ben size direkt şeyi göstereceğim. Nerede? Evet, orada. Gideceğiz. Size sandığı alacağız. Bakın şunun tepesinde. Bu taktiği yapacağız yine. Her yerde bu taktik aga. Bir dakika lan, ben düştüm. Gördün mü? İnce yere ince. Böylece buradaki sandığı da aldım, yeni ifade kilidini açtım. Aslında bunun tepesine çıkacaksınız, tamam mı? Başka taktikle. Bunun sonra tırmanıyor. Bu elini kaldırıyor. Bunun gömleğine tırmanıyor. Elini kaldırıyor. Başına götürüyor. Başına çıkıyorsun. Sonra şuraya. Oradan şuraya. Sonra buraya. Atlıyorsunuz. Öyle yapabiliyorsunuz. Elini kaşıdığı gibi zaten şuradan şöyle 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 böyle böyle böyle. Tamam. Kuru kafayı da kurtardık. Babanızı öldürdüm mü? Adamlar nerede? Aa, oradalar. Şöyle sessiz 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 sessiz. Enayi enayi. Enayi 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 enayi. İçeri giremezsin sen. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Parmak şıklatacağım ve Burası 150'de 150 olacak. 3, 2, 1 ve param 200 olmuş lan. Evet, yaptım 200. Yani kendiliğinden olmuş. Ben yapmadım. Biliyorsunuz benim parmak şıklatıyorum. Öyle oluyor. Neyse, şakayı makayı bırakın dostlar. Haydi şuraya girelim. Bu arkadaşı da kurtaralım. Bebek yani. Bebeği kurtaralım. Bu bebeği de kurtaralım. Hop. Yani evet. Arkadaşlar, canıma kesin bir şey oldu. Bir şey olmuş canıma. Neyse. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Elveda. Kanalımıza abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.